Finansçı Baba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine karşınıza bir halka arz videosu ile çıkıyoruz. Bu haftaki e, ikinci halka arzı, bir tanesi bitti. Sanica'nın halka arzı bitti. E, şimdi ÖZSU Balık'ın halka arzı başlıyor arkadaşlar. Gelin hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar ekranda bir S P K'nın yayınlamamızı istediği bir uyarı metni var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkadaşlar e, satış fiyatımız yedi altmış dokuz. E, diğerlerine göre, yani bir önceki halka arza göre falan biraz düşük. Güzel yani, e, piyasanın beklediği. Arz büyüklüğü yüz elli üç milyon sekiz yüz bin. Yani e, yıldız pazara erişemiyor. Normal ana pazarda olacak arkadaşlar. Dağıtım yöntemi tamamen eşit. E, bayağıdır eşit halka arz bekliyorduk zaten. E, aracı kurumumuz Gedik Yatırım e, önderlik ediyor. İşlem kodumuz ÖZSUB olacak. E, talep toplama iki gün sürüyor arkadaşlar. yirmi iki yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki. Sadece burada şuna dikkat edelim. Talep toplama saatleri on otuz on üç. Bu çok önemli. Bu çok kişi soruyor. Çok kişi e, hata yapıyor. Eksik kalabiliyor. Zaten burada şundan dolayı halka arza katılan sayısı bile bazen e, az kalabiliyor. Bunu sakın unutmayın. Tüm kurumlardan arza katılabilirsiniz. Zaten halka arz sekmesinden değil, normal hisse senedi alır gibi, yani OZSUB yazacaksınız. E, hisse senedi alır gibi katılacaksınız. T bir T iki de kullanabilirsiniz. Yani aynı gün başka hisse senedi bozup katılabilirsiniz. Katılım endeksi kriterlerini karşılıyor arkadaşlar. Bu konuda hassasiyeti olan arkadaşlar için de eklemiş olalım. Evet, ilana bakalım. İlana baktığımızda arkadaşlar yirmi, yirmi milyon adetlik bir e, sermaye artırımı oluyor. yedi altmış dokuz fiyat var. Ek pay satışı, mevcut pay satışı vesaire yok. Tamamı şirkete kalıyor arkadaşlar. Bu paranın tamamı şirkette olacak. Şirket hakkında şöyle bir hızlıca baktığımda arkadaşlar doksan beş yılında kuruluyor. Sonra doksan sekiz yılında yeni ruhsatlar alarak kapasite artırıyor. iki bin dört yılında da mevcut ortaklar şirket satın almasıyla tekrar yeniden yapılandırılıyor. E, merkezi arkadaşlar İzmir. Burada da gördüğünüz gibi e, A kafeslerde mevcut durumda şu an yüz iki tane. E, çipura ve levrek, levrek balığı. E, üstüne bir de balık yemi yapımında kullanılan balık unu ve balık yağı, balık yemi katkı maddesi de üretiliyor arkadaşlar. Bunda ticareti yapılıyor. Ee, yine normal balık alım satım faaliyetlerinde bulunuyorlar. Hani illa kendi yaptıkları değil, normal dışarıdan da alım satımları da yapıyorlar. Şimdi burada bu işi bilen arkadaşlar için ek-, ekledim aslında bu kısmı. Ee, bakın beş bin dokuz yüz ton yıllık kapasiteli dört adet su ürünleri yetiştiricilik belgesi var. Bu belgeler arkadaşlar bizim için aslında e, çiftlik sayılarından çok e, bu belgeler çok önemli. Çünkü bunları aldığınız zaman büyüyebiliyorsunuz. Bunlardan daha fazla da almayı planlıyorlar. Onları da anlatacağım birazdan. Bunların sona erme tarihleri bir tanesi iki bin yirmi altı, diğeri iki bin yirmi sekiz. Yani süre olarak daha var arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani sizi ilgilendiren kısa vadede herhangi bir sıkıntı yok.
Su ürünleri kuluçka, kuluçkahane belgesinin üretim kapasitesi altmış dokuz milyon adet yıl olması amacıyla İlknak tarafından ilgili yasal mercilere yapılan başvuru değerlendirme sürecindedir. Yani şirket e, büyümeyle ama, e, büyümeyle ilgili taleplerini yapmışlar. Bunlarla ilgili de e, değerlendirme süreci devam ediyor. Yani muhtemelen e, şirket faaliyetine borsada işlem görmeye başladıktan sonra K A P haberleriyle bunlarla ilgili de olumlu haberler gelecektir diye düşünüyorum. Bu kısımla alakalı da ÇED gerekli değildir e, raporu da gelmiş. Bunu da projeye ekleyecekler. Yine e, bu altmış dokuz milyon adet yavru balık üretimine başlamasıyla beraber şirket söz konusu kuluçka, kuluçkahane e, tesisinin kiraya verilmesi sonucunda kira bedeli olarak elde ettiği yavru balıkların sayısının artacak olması nedeniyle maliyet avantajı elde edecektir diye eklenmiş. E, ikinci olarak e, arkadaşlar şirketin yurt dışında da iştirakleri var. iki bin on altı yılında İngiltere'de ÖZSU Fish United Kingdom Limited, yine iki bin on sekiz yılında ise Hollanda'da yine ÖZSU Fish, ÖZSU Fish e, Euro B V bağlı ortaklığı faaliyete geçmiş. Bu kısımlar çok önemli. Yani satış e, kanalları yurt dışında da şu anda halihazırda aktif görünüyor. Yurt dışı satışlarının yaklaşık yüzde doksan dördünü söz konusu şirketler aracılığıyla gerçekleştirmektedir. Yani yurt dışında arkadaşlar yani en büyük payı bu iki şirket e, satışları icra ediyor. Yine arkadaşlar şirketin yurt içinde ise anlaşmalı olduğu iki bayi ve müşteriyle dağıtım gerçekleştiriliyor. Bunu biri İzmir, biri İstanbul e, hattında. Yalnız İsta-, İzmir halindeki e, kısmı kapatmayı düşünüyorlar. E, bakın İzmir balık halindeki işletmesini kapatmayı planlıyorlar. E, onun haricinde bayiler üzerinden yapılan balık satışları Haziran itibariyle toplam balık satışlarının yüzde sekizini oluşturmaktadır. Yani zaten şirket bayiler üzerinden değil de zaten perakende olarak e, yurt dışı ve yurt içine satışlarını icra ediyor. Bunu tekrar yapmışız. Aynı yere koymuşum. Özür dilerim. Ee, şurada da kafes sayısını doksan dörtten yüz ikiye, kiralanan su yüzeyi ise iki yüz on iki dekardan iki yüz otuz dekara çıkarılmıştır. Bakın yani şirket normal olarak büyüyor. Sadece burada e, ben haberleri de biraz araştırdım. Bulunduğu bölge için Sığacık tarafında e, halktan çok tepki çekiyor. E, ÇED gerekli değildir raporu varken e, tekrar halk dava açıyor. Tekrar ÇED gerekli değildir raporu. Bu yedi sekiz kere tekrarlanmış bir düzen var. E, yani burada e, halkın kafeslerin olmasıyla alakalı, yani deniz suyuna zarar verdiğini düşünüyorlar ve bu konuyla ilgili bir durum, iltisak bir durum var. E, ama şu an devlet gördüğüm kadarıyla bu halka arzdan onaylanması sebebiyle E, bu noktada da bir atılım yapıp e, Avrupa'ya bu noktada da açılmak istiyorlar. E, dolayısıyla burada sanki bir biraz daha bir büyüme gerçekleşecek gibi görünüyor. Dediğim gibi sahip olduğu yetiştiricilik belgelerinin kapasite artışında planlanıyor. Yani belgeleri de arttırmaya çalışacaklar. E, bu konuda da hızlı gidecekler diye düşünüyorum. Yine arkadaşlar e, şirketin e, altında bağlı olduğu Unifeed e, isimli bir e, firma var ki e, bu da elli bin ton kapasiteli balık yemi e, fabrikası yani şeklinde, yani e, ihtiyacı oldukları balık yemlerinin tedariğinde sorun yaşamamak için böyle bir e, fabrika kuruyorlar. Yine iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde, yani bu ara tamamlanmış olması lazım. E, üretim, deneme üretimine söz konusu çeyrekte başlaması planlamaktadır. Yani burada e, şirket aslında sorun yaşayabileceği yem tedariğinde, e, burada da aynı şekilde yem tedariğinde sorun var. Yem tedariği için böyle bir firma kurup e, üretime başlamışlar. Bu konu aslında çok önemli arkadaşlar. Yine ihraççının işletme sermayesi mevcut yükümlülüklerini karşılamaya yeterli. Onda herhangi bir sorun görünmüyor. Canlı varlıkların, burada arkadaşlar izahnamenin tam ortasında böyle garip bir noktada yakaladım. Canlı varlıkların tamamına sigorta yaptırılacağını beyan etmişler. Yani e, Ekim ayında. E, balıkların <laughs> sigortalı olması da bence gayet e, emniyetli görünüyor şu anda. Personel sayısına şöyle bir baktım. Gördüğünüz gibi e, iki bin on dokuzdan bu yana çok aslında personel sayısı çok değişmemiş. E, ama dediğim gibi bu büyümelerle birlikte, yani Unifeed'in de e, faaliyete geçmesiyle personel sayısında ciddi bir artış olacak. Onu da göreceğiz. Şimdi gelelim bilançoya. Arkadaşlar bilançoda e, bazı karışık durumlar var. E, bazı iyi durumlar var. Şimdi hepsini teker teker anlatayım. Hasılata baktığımızda geçtiğimiz yıllara göre bakın daha ilk yarısında olmasına rağmen, ilk altı ay olmasına rağmen ciddi bir hasılat artışı görülüyor. Yalnız burada uzun vadeli yükümlülükler evet sıkıntı yaratmasa da kısa vadeli yükümlülüklerde çok ciddi bir e, yükseliş var. Zaten bu zamanla e, adım adım gelmiş. İşte burada halka arzın konusu burası. Kısa vadeli yükümlülükleri bir an önce e, kapatıp e, şirket e, büyümeye odaklanmak istiyor. Bu kısım biraz sıkıntı. Dönem karına baktığınızda geçmiş yıllara göre dönem karında çok ciddi bir artış var. Dediğim gibi şirketin Avrupa'daki e, kanalları e, iyi iş yapmaya başlamış. Avrupa'da zaten biliyorsunuz e, Türkiye'ye göre e, yaklaşık üç kat fazla balık tüketiyorlar. E, Türkiye'deki balık tüketimi arkadaşlar biraz zayıf.
Dönem karı işte otuz beş e, milyon. Pay başına kazancı da görüyorsunuz. Çok ciddi bir artışla bir nokta kırk beşe gelmiş. Burada arkadaşlar e, borçlar ve e, öz kaynaklar kısmına baktığınız zaman <laughs> sıkıntıyı göreceksiniz. Yalnız buradaki sıkıntı şu anın sıkıntısı değil. Bakın geçmiş yıllarda net finansal borç doksan milyonken toplam öz kaynaklar elli milyonmuş. Çok korkunç bir e, fark varmış. Ama bu farkı giderek kapatmışlar. Bakın gördüğünüz gibi bir nokta sekiz, bir nokta üç, şimdi de bire, yani bire bir e, karşılar pozisyona gelmiş. Bakın yüz on dokuz milyon, yüz on sekiz milyona gelmiş. Yani şirket bir şeyleri iyileştiriyor gördüğüm kadarıyla. Şirket bir şeyleri iyileştiriyor. E, halka arzdan da, yani halkın da desteğiyle herhalde bu konuda e, ciddi bir atılım yapacağı benziyor. E, yurt dışına satış yaptığı için dolar pozisyonu çok önemli. Dolar pozisyonunda arkadaşlar toplamda yüz seksen üç milyon T L'lik e, toplamda bir açık var. Bu da e, kurdaki dalgalanmalar e, burada sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyoruz. Yurt dışı satışlara şöyle baktığımda bunu çok aradım arkadaşlar izahnamenin içinde. yüzde altmış dört buçuğa geliyor. Şu an iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında yüzde altmış dört buçukla yurt dışı satışları e, başı çekiyor. Anladığım kadarıyla daha da yani doların on sekiz liralarda, euronun on dokuz liralarda seyretmesi e, bu kısmı e, biraz daha canlı tutacaktır. Hatta ihracata daha fazla yönele-, yöneleceklerdir diye düşünüyorum. Euro'nun da doların önüne geçmesi bu konuda arkadaşlar şirketin elini daha da güçlendirmiş durumda. Evet, şimdi gelelim e, fasulyenin faydalarına. Burada e, şimdi şirketin fiyatını belirlerken arkadaşlar e, bütün gıda şirketlerini baz almışlar. Yani çarpanları alırken. E, ama ben birebir karşılık e, olarak gördüğüm Dardanel var. Bunu karşılaştırmak istedim. E, burada da zaten arkadaşlar korkunç bir fark çıkıyor. Yani siz şimdi Dardanel e, yetişmiş, büyümüş, e, biraz daha kalıplaşmış. İşte Yunanistan'da şirket satın almış. E, böyle ciddi her sene neredeyse bedelli sermaye artırımıyla e, büyümeye başlamış e, bir şirket. Ama bununla karşılaştırmak normal midir? Tabii ki değildir ama işte size burada bebek şirketi gösteriyorum. Yani F K'sı olarak e, P D D'si, e, net borç, FAVÖK vesaire, yani aktif karlılıktan öz kaynak karlılığına kadar gördüğünüz bütün kalemlerde arkadaşlar on bire bir durum söz konusu. E, bu konu işte FinTables'ı, e, ÖZSUB'un bilgilerini yayınlamasını biraz da beklemiş olduk. E, bu konuda arkadaşlar size bir fikir verebilir diye e, bu slaytı da koydum. E, karşınızda bu sektörde bir bebek şirketlerden bir tanesi duruyor.
Evet arkadaşlar, halka arzdan elde edilen gelirin kullanım yerine bakalım. Kullanım yerinde yine Unifit bünyesinde yapılacak sermaye artırımının finansmanı için yüzde yirmi yirmi beş, işletme sermayesi ihtiyaçlarının karşılanması için yüzde yirmi yirmi beş, finansal borçların ödenmesi için yüzde elli elli beş. Yani burada aslan payı, aslan payı borçların ödenmesine gidiyor. Ee, şu halka arz giderlerinin çıkarılmasıyla oluşan rakam. Kafanız karışmasın diye söyledim. Yine şirket halka arzdan elde edeceği net gelir aşağıda bahsi geçen kullanım e, yerlerini tahsis edene kadar geçecek süre zarfında kullanılmayan fonun tamamını T L vadeli mevduatta değerlendirecektir diye bahsetmiş. Yani bunlar geçişler çok hızlı olmayabilir diye de e, bahsetmişler. Taahhütler kısmına bakalım. Taahhütler kısmında yine şirket iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı yıllarında arkadaşlar net karın en az yüzde yirmi beşinin nakit kar payı olarak dağıtmayı taahhüt etmiş. E, gayet başarılı. yüzde yirmi beş oranı bence gayet iyi görünüyor. Yine bir yıl süreyle borsada hiçbir şekilde e, paylarını satmayacaklarını beyan etmişler şirket ortakları. Yine aynı şekilde şirkette bir yıl süreyle şirket paylarını herhangi bir bedelli sermaye artırımı gerçekleştirmeyeceğini taahhüt etmişler. Bu da güzel ama bir yıldan sonra bu bir yılda bilançoları iyi okumak lazım. Şirketin borçluk pozisyonu eğer devam ederse muhtemelen devamında bedelli sermaye artırımı da gelecektir. Ama dediğim gibi e, bu bir yıl şirketi elinde tutacak arkadaşlar, e, şirketi tanıyan, bilen, işte e, elinde tutmayı planlayan arkadaşlar bu bir yılı iyi izlemeleri gerekiyor. Fiyat istikrarı planlanıyor arkadaşlar otuz gün itibariyle. Halka arz fonunun yüzde yirmisi olan otuz milyon yedi yüz altmış bin lirayla halka e, fiyat istikrarı planlıyorlar ama dediğim gibi e, halka arz fiyatının üzerinde değil, halka arz fiyatının altına düşerse planlanıyor. O yüzden hani e, yukarıda seyredecektir diye düşünüyorum. İskonto ve halka açıklık oranına bakalım. Halka açıklık oranımız yüzde otuz üç nokta otuz üç, gayet iyi. E, herhangi bir sıkıntı görmedim. Burada e, fiyat is, is, iskonto hesaplanırken indirgenmiş nakit akımlarına göre yüzde elli, e, yurt içi benzer şirket çarpanlarına göre yirmi beş, yurt dışı benzer şirket çarpanlarına göre yüzde yirmi beş. Burada işte yurt içi benzer şirket çarpanları arkadaşlar bütün gıda firmalarını almışlar. O yüzden burada biraz e, değer yüksek çıkmış. Yani bu değeri aslında dokuz altmış değil de e, dokuz yirmi ya da dokuz on gibi düşünebilirsiniz. Bir elli kuruş yukarıda görünüyor. E, yüzde yirmi iskontoda işte yüzde on beş iskonto gibi düşünebilirsiniz. E, ben o yüzden dedim şirket çarpanı hangi şirketler diye baktığımda e, bütün gıda şirketlerini gördüm. Yani alakasız salça firması da var bu işin içinde. E, o noktada Dardanel için hesaplarsak daha da yüksek şey çıkar. E, Dardanel'e göre hesaplarsak bu on bir falan çıkması lazım. Dardanel'in e, çarpanları çok yüksek. Ama dediğim gibi Normal hesaplarsak şu anda fiyat da gayet makul görüyor yedi altmış dokuz. Ee, sonuç olarak arkadaşlar eşit dağıtım e, hesapladım. Şöyle bir e, en son halka arz üç yüz bin civarına geldi. üç yüz bin kişi katılsa yaklaşık beş yüz beş yüz elli lira civarında bir meblağ yetiyor. Hadi diyelim saatleri kaçırdılar. Ee, tam olaya vakıf değildi yeni gelenler falan vesaire. iki yüz elli bin kişi katılsa ona da altı yüz altı yüz elli lira gibi bir rakam yetiyor. Hani siz daha garanticiyseniz yedi yüz elli liralık girebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, halka arz şimdi borsada hafif çalkalanma oldu. Gördüğünüz gibi Alfa Solar Enerji tavan serisine devam ediyor. Ee, muhtemelen burada da aynı şey yaşanacaktır. Fiyat da çok makul. Ee, rakam tam e, öğrencilere e, hitap ediyor. Yani burada güzel bir altı yüz liralık bir getiriyle e, hemen hızlı bir tavan serisiyle bu parayı bin lira yapabilirler gibi geliyor bana. E, o noktada talep fazla olacaktır. E, şirket için şöyle şunları söyleyeyim. Şirket de e, gayet bebek bir şirket. E, Avrupa'nın da bu balığa olan talebi e, bu gıda krizinde sanki böyle e, çok iyi işler çıkaracakmış gibi geliyor. Borçluk oranı yüksek ama dediğim gibi çevrilemeyecek bir borç değil. E, o kadar da e, kötü durumda değiller. E, genel anlamda e, yatırım yapılabilir seviyedeler benim için. O yüzden ben de arkadaşlar katılmayı düşünüyorum. E, bu noktada zaten çok büyük bir meblağ değil. E, sırf e, katılıp takip etmek için e, sizlerle beraber. E, ama dediğim gibi hikaye e, böyle küçükken yakalayacaksınız şirketleri. E, ilerleyen zamanlarda tutamayabilirsiniz. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Twitter, Instagram ve Telegram kanallarında halihazırda varız. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.